Peki sevgilim diyorsun ki yakında İngilizce şarkı okuyacağım ama henüz hangi şarkı karar vermedim. Arada ters köşe yapmak iyidir. Evet. evet. İngilizce. How are you? Fine, how are you? Şimdi senin yeah. İngilizcen çok iyi. Şükür. İngilizce şarkı da söylüyorsun. Evet. Bir mikrofonu alabilir misin rica etsem. Ben oh, de iyi. sana ters Özür dilerim buradaymış ben vermeliydim. Ee, çok e, söylemekten hoşlandığım bir şarkı. Söyle ismini. <gülüyor> Açık. <gülüyor> Denedi. E kussaydın daha iyi yanlış. <laughs> yani hemen aklıma gelen öyle göster amcalara Hayır, hayır öyle, öyle değil, değil. öyle Hayır de ben Tuncerler için soruyorum yani onlar da çünkü şey e, pek bir şarkı bilmiyorlar da yeni öğreniyorlar işte. Şimdi siz to Heaven'ı öğrendiniz mi çalmasını? Evet. Fena değil evet. Buyurun. Var mı Evi Winehouse falan herhangi bir şey? Hangisi? Valeri. Bak, demek, o kadar da back to Black. We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I Yeterli evet. mi? Çok güzel söylüyor. Evet. Tunçerler de Tunçer Tunçeli Blues Band olarak Kadıköy'de Ağaç Ev'de bütün bir sezon çıktılar. Aynı zamanda bizde burada Dada Kulüpte çıktılar. Aynı zamanda şimdi de bütün bayram süresince. Bodrum'da e, bizim yeni açılan Dada Salon Brasserie'de sahne aldılar. E, ve tabii yayın tarihimiz itibariyle söylüyorum. E, hakikaten inanılmaz, inanılmaz hem caza hem bluza yatan bir grup. Tuncer Tunceli Blues Band. Alkışlıyoruz onları. Şimdi ama her şey çalıyor ama e, bir şey var. Şimdi hemen Bülent abi'den bir İngilizce şarkı ne alalım? Evet. Dur Allah aşkına bir tane bir deneme yapalım. Ne olur? Bilmiyorum ki hiç İngilizce şarkı bilmiyorum. Bilebilsem başımla gözüm üstüne. Peki yüzüne. basit bir İngilizce şarkı ne var bildiğin? I love you, I love you duyulan you love saygım. <laughs> <laughs>

ama e, yani Amerikalı bir e, sanatçıdan kesinlikle bir tane İngilizce okucam. Bir Michael Jackson patlatır bence. Hayır ama abi. bir Frank Sinatra evet. filan okumak ister belki. Bir Frank Sinatra olmak ister. Bak, ya, ya, mesela bir. Bak çok doğru. Bir My Way falan filan değil mi bak öyle ya, bir şey? Bak ha? ya. Bak ya. mı? Bunu Var mı daha önce? sizde? Ama onlar çalmazlar öyle şeyler. Bunlar hem tiyatro hem, <laughs> Radçı, hem <bluz. gülüyor> Bir e, My Way olabi olabilir değil mi öyle bir şey? Peki, yani, se, se, bir İngilizce çocuk şarkısı var mı sende, biliyor musun? Head and Shoulder, Knees and Toes, Knees and Toes. Bu çok kolay, en kolayı bu zaten. Başla. Çocuk şarkısı başka. Head and Shoulder. Öğret Bülent abiye. Abi. Head and Shoulder, Knees and Toes, Knees and Toes. Yani Türkçesi diyor ki, kafa, omuzlar, dizler, bir ayak da, parmakları. Hazırız, buyurun. Bir daha yap abi. Tamam. <laughs> Head and shoulder, knees and toes. Knees and toes. <laughs> İki müklüm <büyüklüğüm> kalacağız yemin <laughs> ederim. Bir daha yap, bir daha yap. Bülent abi bunu söyledin, öttürürsün. Ciddi söylüyorum, bütün dünyada. Amin, amin. <laughs> Bu da mı var? <laughs> Head and shoulder, knees and toes. Knees and toes. <laughs> Head and shoulder, knees and toes. Knee... <laughs> Ne <laughs> yapıyoruz biz ya? <laughs> bu da mı vardı? <laughs> o yorumunu tabii ki Bülent Sadece dansı olmaz şarkıyı da söylemek. Abi tatil şarkısı vardı. Neydi o? Agadoo du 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 Pineapple Shake the Tree. Agadoo du du du. Bilirsiniz ya. Hangi to left, ya. To the left to the right. All <laughs> <laughs> inclusive her şey dahil diye. Dans. Peki. Şarkısı. Şimdi e, yeni albümü İrem'in ee, şarkılar Beni Sana Hapsettin, Bende Hüküm Sür, Acemi Balık, Kaçın Kurası, Kurşun Adres Sormaz Ki, Yok Dostum, Zor Dostum, Gidiyorum, Aşkımız Olay Olacak. Burada e, Aşkımız Olay Olacak. Değil mi Burhan Çaçan'dan hı hı. söylüyorsun. Onu mu söyleyeceksin şimdi bize? Siz ne isterseniz. Ee, bu ya, merak ben ediyorum ya. ben. Burhan Çaçan Vallahi, seviyoruz. Evet. Çok. Evet. Ha? Çok. Seviyoruz. Peki. Burhan abi candır. Burhan abi candır. Evet. Biz daha iki yıl önce falan bir Bursa konserinde aynı otelde kalıyormuşuz. Bu, e, Burhan abi başka bir yerde çünkü hmm, ben başka hmm. bir yerde. Görür görmez titremeye başladım benim çünkü çocukluğum şarkısı Aşkımız Olacak. Koştum gittim adamın da afyonu patlamamış ben gittim Pokemon gibi adamın yanına. <laughs> Burhan abi ben çok seviyorum <laughs> Aşkımız Olacak şarkısı ne olur dedim bir tane video çekelim Instagram'a koyalım. Şöyle baktı tamam evladım dedi. <laughs> Bu var e, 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 ıı, şeyde var. E, yani, kalbimin tek sahibine bütün nikah, düğün, organizasyonlarında evet. çalınan şarkı oldu. Evlenin şarkımı çalıyorlar. Bülent abi çağırıyorlar. Ben para kazanamadım ondan. Bülent ne abi söylüyor musun bu şarkıyı? Evet söylüyorum. Harbiden mi? Vallahi söyledim. Oley! Vallahi söyledim. Biraz mırıldanmaz mısın sevgilim? Gir şarkıya. Dualar eder insan Mutlu bir ömür için sen varsan her yer huzur. Huzurla yanar içim. Burası şükretme yeri. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Of. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Evet, bir. Ne dağlar Lemirler nedir bu Ama bir şey söyleyeyim mi? Rabbim promptur korusun. Ama vallahi billahi bir buçuk sene okudum bunu. Ay canım sene. efendim. Ama e, tabi e, önümüzde şey yazılar olacak. Evet tabii. Evet, tabii. E, kolay evet. değil. E, mesela bir böyle bir gecede bir düğün gecesi ya da bir özel gecede kaç şarkı söylersin sevgilim? Ya mesela e, 30 tane söyler misin? Fazla geçiyor. Yapma ya. Tabii. Oho. Mesela Be 40 tane söyler misin? 5 saat 45 dakika kaldı biliyorum sahnede. Ne yaptın abi? <laughs> Valla Of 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 of. Wow. 5 saat 45 dakika. Senin rekorun kaç? Yani Benim, tahminen. Ünlü olmadan önce bir grubum vardı Monopop diye. Hmm. E, yabancı söylüyorduk komple. Benim rekorum 4,5 buçuk saat falan. Artık yani mekan sahibi in ulan defol git evine diye geldi. Çok keyif aldığım zaman ben inmek istemiyorum sahneden. Yani hani öyle sözleşmede şu kadar falan yok öyle bir şey bende. Hmm. Devam etmeliyim. Devam etmeliyim çünkü besleniyorum. Enerji topluyorum. Yani şarjdayım o anda. Çekmeyin beni şarjdan. Yüzde yüz dolayım öyle alın yalan Evet doğru. Mesela bölge var. E, şehir ismi vermeyeceğim. Düğüne gidiyorum. Ya diyor onun düğününde sen diyor 3 saat 40 dakika kaldın diyor. Aa. Biz de evet 3 saat 45 dakika kalacaksın. Aa. 5 dakika fazla tabii. Öyle Tabii de düğünler yarışıyor peki evet. hadi alkışlıyoruz İrem'i ve şarkısının arkasından uğurluyoruz. teşekkür ediyoruz İrem'e ve Burhan Çaçan şarkısıyla hadi. ona veda ediyoruz buyursunlar. <laughs>